Sincaplar, dünya genelinde yaygın olarak bulunan ve çeşitli ortamlarda yaşayabilen küçük memelilerdir. Sincapların 200'den fazla türü bulunmaktadır ve bu türler, genellikle ormanlık alanlarda, park ve bahçelerde, hatta şehirlerde bile görülebilir. Sincaplar, hem gündüz hem de gece aktif olabilen sosyal hayvanlardır. Sincapların fiziksel özellikleri oldukça dikkat çekicidir. Genellikle uzun, tüylü kuyrukları, keskin dişleri ve büyük gözleri vardır. Kuyrukları, denge sağlamak, ağaçlardan inip çıkarken yön bulmak ve havada süzülmek için kullanılır. Sincapların tüy renkleri türlerine bağlı olarak değişiklik gösterir, genellikle gri, kahverengi ve kırmızı tonlarında bulunurlar. Beslenme alışkanlıkları açısından, sincaplar omnivordur, yani hem bitkisel hem de hayvansal gıdalarla beslenirler. Genellikle meyve, tohum, fındık, böcek ve mantar gibi besinler tüketirler. Özellikle fındık ve ceviz, sincapların en sevdiği besinler arasında yer alır. Sincaplar, yiyecekleri saklama konusunda oldukça başarılıdır. Kış aylarında besin bulmakta zorlanmamak için yiyeceklerini ağaçların kovuklarına veya yer altındaki deliklere gömerler. Sincapların sosyal yapıları da oldukça ilginçtir. Genellikle yalnız yaşasalar da, bazı türler grup halinde yaşar ve birbirleriyle iletişim kurarlar. Sincaplar, çeşitli sesler ve beden dilini kullanarak birbirleriyle iletişim kurar. Tehlike anında avcıları uyaracak çeşitli alarm sesleri çıkarırlar. Sincapların yaşam alanları genellikle ağaçlık alanlardır. Ancak şehirlerde de sıkça görülürler. Şehir ortamında parklar, bahçeler ve bahçe ağaçları gibi alanlar, sincaplar için önemli yaşam alanlarıdır. Şehirlerde yaşayan sincaplar, insanların varlığına hızla adapte olabilme yetenekleriyle bilinirler. Ancak sincapların da karşılaştığı tehditler vardır. Habitat kaybı, iklim değişikliği ve insan etkinlikleri, sincapların doğal yaşam alanlarını tehdit eder. Ayrıca bazı sincap türleri, avcılar ve yırtıcı hayvanlar tarafından tehdit altındadır. Bu nedenle sincapların korunması ve doğal yaşam alanlarının korunması, bu sevimli hayvanların geleceği için oldukça önemlidir. Sonuç olarak, sincaplar, zeki ve uyumlu canlılar olarak doğanın önemli bir parçasıdır. Hem doğada hem de şehir yaşamında karşımıza çıkan bu sevimli hayvanlar, ekosistem dengesi açısından da kritik bir rol oynamaktadır. Onların korunması ve sağlıklı bir yaşam sürdürebilmeleri için gerekli önlemlerin alınması, doğanın bu harika varlıklarının devamı için elzemdir.